Tabii ki küçük bir bölgede oluşmuştur. Tufan yani öyle bütün dünyayı kaplayan bir olay değildir. Ama yeri tam belli değil. Yani Karadeniz bölgesinde de olmuş olabilir. Çünkü bir iç deniz oluşturmuş olabilir. Yani mesela Karadeniz'in olduğu bölgede olmasını da iddia edenler var. Ve başka iç denizlerde de olabilir şeklinde söyleyenler var. Yani ani olarak bir bölgeyi suların basması, yağmurların yoğun olarak yağması sonucunda o bölgenin tamamen sular altında kalmasıyla oluşmuştur bu. Nuh da ihtiyacı olan hayvanları kendi oluşturduğu o büyük gemiye almıştır. Mesela bir çift koyun, bir çift sığır, neyse orada ihtiyacı olan, yani mesela bir çift tavuk horoz, ileride ihtiyacı olacak her türlü hayvandan almıştır. Yani bütün dünyadaki hayvanları toplamamıştır. Halk öyle bilir. Mesela bütün dünyayı kapladı ve bütün dünyadaki hayvanları içine koydu. Öyle değil. Bir süre sonra hem yağmur dinmiştir hem bu su baskını kalkmıştır. Ey gök suyunu tut, şeytandan Allah'a sığınırım. Ey yer suyunu yut. Yani Kur'an'ındaki geçen bir ifadedir bu. Bu emir Cenab-ı Allah'ın bu açıklaması üzerine, bu sözü üzerine bu olay durmuştur. Ve son günde onlar nohut, bulgur, mercimek, bütün yiyecekler bitmişti. Çok az kalmıştı. Hazreti Nuh hepsini toplayın bir kazana doldurun dedi böyle.
Aşure.
Evet aşure, evet.
Evet.
Hepsini doldurdular. Onu kaynattılar Müslümanlar ve onlar eşit olarak dağıtıldı. Bu da aynı zamanda Müslümanlarda sosyal adaletin mükemmel bir uygulamasının nasıl olduğunu göstermesi açısından da önemlidir. Yani sosyal adaleti insanlar buradan öğrenmişlerdir.
Çok güzel bir ölçü. Evet hocam.
Yani sosyal adalet kavramını kimse bilmiyor, yani okuyan araştırmacılar herkes buradan öğrenmiştir. Daha önce de yani bu iddiayla ortaya çıkan felsefeciler de buradan öğrenmiştir. Yani herkes yiyeceklerini getiriyor, veriyor ve kaynatılıyor ve herkese eşit olarak dağıtılıyor. Tam bir sosyal adalet. Nuh tufanı bölgesel bir tufandır. Sadece Nuh'un ihtiyacı olan hayvanlardan, yani tarımda kullanılabilecek, beslenmede kullanılabilecek hayvanlardan önemli olan hayvanları almıştır gemisine. Bu son derece normal, yani bir insan bir yerden bir yere göç ediyorsa, gidiyorsa yanına her türlü ihtiyacı olan malzemeyi alır. Allah da kullanması gereken, önemli olan hayvanları gemiye almasını istemiştir ve almıştır. Sonradan bu hayvanlar kullanılmıştır. Yani mesela sığırlar, koyunlar, keçiler hepsi o gemide olduğu için konakladığında gemi orada bir rahatlık, kolaylık olmuştur. Orada çünkü hayvan nüfusu kalmayacağı için Hayvanların hepsi telef olacağı için canlı olarak o hayvanlar indirilmiştir gemiden ve o yaşayan insanlara kolaylık sağlamıştır bu. Ama dünya çapında bir tufan değildir bu. Bölgesel bir tufandır.